Pasliga'da gecenin playoff maçında bir tarafta Doğuş Rulman, diğer tarafta ise Nevarkuzen vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Maç gerçekten çok güzel başladı. Tempolu başladı. İki takımın da istediği bir maçtı. Bundan sonraki adım için iki takımın da yarı finali çok istediğini gördük sahada. Biz daha çok istedik. 5-2 öne geçtik. Sahada istenmeyen ufak tefek sertlikler oldu. Bu futbol temaslı oyun. Çok normal. Olabilir. Rakibin bize sertliği oldu. Bizim onlara sertliğimiz oldu. Bu şekilde oynadık. Mutluyuz, kazandık. Önümüzdeki maçımızda inşallah daha iyi oynayıp daha güzel skorlar alıp inşallah finale doğru gitmek istiyoruz.
Biz de Doğuş Rulman ve Nevarkuzen'e teşekkür ederiz. Doğuş Rulman'a buradan yarı finalde başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.